Beraber Might'la Forever'a atlıyoruz, yani Might'la ya. Şu yere atlıyoruz. Fazla abone olmuyorsunuz ya. Abone ve like atmayı unutmayın bu arada. Video çekiyoruz çekiyoruz, abone 19 yani. 100 abonede güzel bir içerik üreteceğime söz veriyorum zaten. Böyle ne bileyim PUBG falan değil de Brawl Stars falan öyle şeylere de odaklanabilirim, bilmiyorum. Neyse hadi geçelim. Biraz şöyle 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 yapalım ha. Güzel güzel güzel. Atla aşağı. Bir türlü harita yüklenmedi lan, hadi yüklesene harita. Heh, şimdi nereye atladım ben ya? Noobluk. Oğlum gerçi orada çok kişi var lan. En az 100 kişi atlamıştır oraya. <clears throat> Ben şuraya geçeyim. Bekle. Kasma. 2 dakika bir kasma. Kasma, bir rahat dur. Bu telefondan video çekmek de çok zor ya. Ama ben bununla oynamıyorum PUBG'de. Şu anda mecbur bununla oynuyorum yani. Diğer telefon maalesef ki kardeşim de. Bekle şöyle lan oğlum, yapacak bir şey yok ki burada. Ben ne yapayım? Bir tane silah lazım bana. Şununla oynarım ben belki ya. Pek de iyi bir silah değil bu arada. Şu anda sesi açamıyorum. Çok ses geliyor da. Ses kasamam yüzden. Yani adamlar beni kesin indirir. Pompalı. Pompalı daha iyidir hocam. Ben pompalıyı alayım. AK-47 hocam. İşte AK'nin kralı burada. AK-47. AK'yi alayım elime. Güzel. Bu arada AK daha iyi lan. Pompalı da güzel de AK de güzel yani. Oh my god. Oh yeah. Bu silah her zaman daha iyidir hocam. Ben bu silahı severim. Bekle hocam. Sıkıştım lan oğlum. Sıkıştım lan. Kapıdan geçemiyoruz. Çık oğlum, sıkıştım. Heh, aç. Adam olacaksınız oğlum. Abiniz kralınız geldi. Adam olun. Yerinizde oturun. Ne oldu lan orada? Silah gördüm sanki de, neyse. Bekle hocam, şöyle bir sağ sol sağ sol yap. Sağ sol yap. Ben şimdi buraya pusayım. Adam geldi yani çat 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 çat. Wow. Ara sıra böyle garip sesler çıkarıyorum da pardon yani. Bekle hocam, çök şöyle. Hı.
Ya video böyle olmasın ya da ya. Normalde ben pusarım da. Şimdi video böyle olmasın diye elimden geleni yapacağım. Oğlum kasma. Bir kere de kas. Adam akıllı dur ya. Gıcık herifler ya. Beleş loot. Çök çök Esma çök. SKS'yi bırakan hangi mal? Uf. SKS. Şu an kullanamam ama seni bebeğim. Bekle hocam, bekle bekle bekle. Bu da güzel. Adam gördüm. SKS Show bekle ke. Anana ne oldu lan orada? Hangi mal indirdi lan beni? Oğlum oğlum onu bulursam var ya. Çok kötü yaparım. Çok seni var ya bulacağım oğlum. Sen bittin oğlum. Lan daha 75 kişi var, yapma lan. Lütfen lan. Bekle. Bizimkiler neredeydi lan? Ben kaç numaraydım? 4. Yok hocam, burada gittik. Canlanma hakkım var oğlum. Geri dönüp seni var ya ağzını yüzünü. Bekle bekle. SKS'yi kurtarayım bari ya. Gidebildiğim kadar ileri gideyim. SKS'yi kurtarmak için tek yaptığım şey SKS için. SKS adamdır, gerisi yalandır. Free Fire'da böyle şey vardı, böyle ilaç gibi bir şey vardı yine. Ay o güzeldi işte bak. Oğlum bu SKS'nin dürbününü kim çıkardı lan? Oğlum ya. Üf, son anda fark ettim bu arada. Yoksa ben adama dalmazdım. Ah ah. Oğlum seni çok pis döveceğim. Geliyorum lan. Oğlum geleceğim lan. Son bir kere daha geleyim, seni var ya ağzını yüzünü kıracağım. Geri zekalı. Beyinsiz herif. Bekle çocuk sen. Seni var ya seni pis edeceğim oğlum. Seni pis edeceğim. Mighty forever. Oğlum böyle mağara gibi bir yer vardı. O nerede mağara gibi bir yer? Mağara gibi bir yer vardı. Mağara. Oraya gitmek mantıklı mı lan? Ne kadar adam vardı? <laughs> Gideceğim oğlum. Kendi lootumu bulsam bile. Hatta buraya ya gitsin. Uğraşamam şimdi. Adam zaten hile midir nedir anlamadım. Aa, buraya gideyim lan. Bizimkiler de buradaymış. Ben keriz miyim oğlum, oraya gideyim. Atla hemen buraya, halledek şu işi, hadi gülüm. Hadi gülüm, hadi cicim. Atla şuraya, büyüklenmedi video.
Ha. Yalnız bir yüklense. İşte bu telefonda da böyle oluyor. <clears throat> En düşük kalite bu. Ben bu telefonla video çekmek istemiyorum normalde. Lan gıcık mısın? <laughs> Oğlum bu ne lan? Allah'ım ya Rabbim, bu ne lan? İnternette gitti ah. Ah. Videoya girdim, anasını satayım. Ay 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 ay. Ah, en sonunda be, bu ne be, öf. Şimdi sesi açsam mı lan? Biraz açayım, bekle bekle.
طلعوا شباب، طلعوا طلعوا طلعوا.
Bu ne ya? Biri düşmüş orada, geliyor.
أمر أمر تشيل تا أمر تا.
Marked a location.
لا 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 لا.
Nereden sıkıyor?
أمر واحد واحد أمر.
Sus lan.
أمر متخبر واحد.
Mal mıdır nedir ya? Bir sus be. Bak, bak, bak.
شيلوني شباب. أم ثلاثة ثلاثة شيلنا أم ثلاثة أم ثلاثة ولاك أم ثلاثة أم ثلاثة أم ثلاثة والله.
Bayıldım lan.
ابلع يا أخي.
Lan ne oldu lan, adama şey yaptım ben, bayıldım.
Location.
Malım ben ya. Platin. Neyse.
I got supplies.
Güzel hocam, güzel. Güzel adam, güzel.
يلا ابلع. يلا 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 لوبي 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 يلا.
Bir sus ya. Kolo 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 kolo. Mal mıdır nedir anlamıyorum ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz böyle olsun. Görüşürüz.